Bu dersimizde diziler konusunu anlatmaya çalışacağız. Diziler arkadaşlar pozitif doğal sayılardan reel sayılara tanımlı bir fonksiyondur. Pozitif doğal sayıların bir, iki, üç, dört şeklinde sonsuza kadar giden bu sayılar olduğunu hatırlattıktan sonra pozitif doğal sayılardan reel sayılara tanımlanan her fonksiyona reel yani gerçel sayı dizisi veya kısaca dizi dendiğini söylemiş olalım. Demek ki bir fonksiyonumuz yani fn eşittir an şeklinde tanımlıysa, tabi burada n dediğimiz pozitif doğal sayılar olmak üzere bu şekildeki fonksiyonlara biz dizi diyoruz. Burada n yerine bir yazdığımızda a bir elde ediyoruz ki bu dizinin birinci terimi oluyor. N yerine iki yazdığımızda f iki eşittir a iki elde ediyoruz ki bu dizinin ikinci terimi oluyor. Aynı şekilde üç yazdığımızda a üç üçüncü terimi oluyor. Bu şekilde n yazdığımızda elde ettiğimiz a n dizinin genel terimi oluyor. Yani n'inci terimi. Buna aynı zamanda biz dizinin genel terimidir diyoruz. Buradaki a bir, a iki, a üç sayılarına f fonksiyonunun görüntü kümesi diyoruz. A bir dizinin ilk terimi, bunu hatırlatmakta fayda var. Fn eşittir A N dizinin n'inci terimi, yani A N dizinin genel terimi. S N ise dizinin ilk n terimi toplamıdır diyoruz. Bu şekilde tanımlanan fonksiyonlara biz dizi olarak isimlendiriyoruz ve dizi diyoruz. Örnek olarak arkadaşlar A n eşittir bir bölü n şeklinde bir dizi tanımlanmış olsa, burada n yerine bir yazdığımızda A birin bir olduğunu görürsünüz ki bu dizinin birinci terimidir. N yerine iki yazdığımızda A ikiyi buluruz ki ikinci terimi. üç yazdığımızda A üç eşittir bir bölü üç olur ki bu üçüncü terimi. Bu şekilde devam edecek olursak n yazdığımızda elde ettiğimiz bir bölü n de dizinin genel terimidir. Görmüş olduğunuz gibi pozitif doğal sayılardan reel sayılara tanımlı her fonksiyon karşımıza bir dizi olarak çıkıyor arkadaşlar. Aşağıdaki bağıntılardan hangisi reel sayı dizisi değildir diye sorulmuş. Burada n'in pozitif doğal sayı olduğuna dikkat ederek aşağıdakilerden hangilerinin dizi olduğuna veya hangisinin reel sayı dizisi olmadığına bakmaya çalışalım. Rasyonel bir ifadenin tanımsız olması için paydanın sıfır olması gerekir. iki n eksi üç ifadesi eşittir sıfır ise n eşittir burada üç bölü iki olarak bulunur. Ama n'in üç bölü iki olma şansı yok çünkü üç bölü iki sayısı bir pozitif doğal sayı değil. O halde bunun paydasını sıfır yapacak bir elemanımız yok. Demek ki bu bir dizidir. Aynı şekilde paydası n artı beş, n artı beşi sıfıra eşitlediğinizde n eşittir eksi beş olur. N'in eksi beş olma şansı da yok çünkü pozitif doğal sayı değil. O halde burada da tanımsız yapan bir değerimiz yok. C şıkkında ise iki n artı bir yani kökün içindeki ifadenin pozitif olması için her zaman sıfırdan büyük ve sıfıra eşit olması lazım. N eğer pozitif doğal sayı ise burada yerine yazdığınızda her zaman sıfırdan büyük çıkacaktır. Yani bunun da dizi olmasında hiçbir sakınca yoktur. N üzeri n artı n kare ifadesini tanımsız yapan bir değer pozitif doğal sayılar için yoktur. Yani bu da bir dizidir. A, B, C, D gördüğünüz gibi dizi.
E şıkkına gelince n kare eksi dokuzu sıfır olduğunu düşünürsek n kare eşittir dokuz olur ki n buradan üç ve eksi üç değerlerini alır. Eksi üç pozitif doğal sayılar içerisinde yok ama üç pozitif doğal sayılar içerisinde var. Yani biz eğer E şıkkındakini dizi kabul edersek üçüncü terimi on bölü sıfır olacaktır ki bu bir reel sayı olmayacaktır. Demek ki E şıkkındaki reel sayı dizisi değildir diyoruz. A N dizisinin ilk üç terim toplamı kaçtır diye sormuş bu örneğimizde. O halde önce birinci terimimizi bulalım. Birinci terimi bulurken n yerine bir yazıyoruz. Yani k eşittir birden bire kadar k üzeri k. Bu da ne olacaktır? bir üzeri birden a birimiz bir olarak bulunacaktır. İkinci terimimizi bulalım. Toplam k eşittir birden ikiye kadar k üzeri k. Yani bir üzeri bir artı iki üzeri iki olacaktır. Buradan a ikinin değeri dört, bir daha beş olarak bulunacaktır. Ve üçüncü terimimizi bulalım. Bu sefer k eşittir birden üçe kadar k üzeri k. Yani bir üzeri bir, iki üzeri iki, üç üzeri üç olacaktır. Buradan bir artı dört artı yirmi yedi. Demek ki üçüncü terimimizde otuz iki olarak bulunacaktır. İlk üç terim toplamı A bir artı A iki artı A üç buradan otuz iki, otuz yedi, otuz sekiz olarak bulunur. Dikkat edin, ilk üç terim toplamı ayrı, üçüncü terim ayrı arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyoruz. İlk üç terim toplamı otuz sekiz olur diyoruz. Yine bir farklı dizi tanımı. Genel terimi verilen bu dizide üçüncü, dördüncü ve beşinci terim toplamları kaçtır diye sormuş. Önce üçüncü terimimizi bulalım. Eğer n tek ise n artı bir bölü ikiyi kullanacağız. Burada üç tek olduğu için üç artı bir bölü iki olur. dört bölü ikiden iki olarak bulunur. A dördü bulurken n çift olduğunda üç eksi n kareyi kullanacağız. Yani üç eksi dördün karesi. Buradan üç eksi on altı eksi on üç olarak bulunur. Beşinci terimde ise yine n tek olduğu için n artı bir bölü ikiyi kullanıyoruz. Yani beş artı bir bölü ikiden altı bölü iki eşittir üç olarak bulunur. Toplayacak olursak bunları iki eksi on üç artı üçten sonuç eksi sekiz çıkacaktır. A N dizimizde bu sefer onuncu terimin üç bölü iki olduğu verilmiş. X'in kaç olduğu soruluyor. O halde dizimizde n gördüğümüz yere on yazacak olursak x çarpı on eksi iki bölü üç çarpı on artı iki eşittir üç bölü iki olmak zorundadır. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak yirmi tane x eksi dört eşittir doksan artı altı olacaktır. Buradan doksan altı yirmi çarpı x eşittir doksan altı artı dört olur. Yani yirmi çarpı x eşittir yüz olur. Buradan x'in değeri beş olarak bulunur.
Yine bir A N dizisinin genel terimi verilmiş. A yedi bölü A altı soruluyor bize. A yedi eşittir üç üzeri yedi çarpı n faktöriyel, yani yedi faktöriyel olacaktır. A altı ise üç üzeri altı çarpı altı faktöriyel olacaktır. Aynı fonksiyonda x gördüğümüz yere ne yazıyorsak burada da n gördüğümüz yere verilen değerleri yazmış oluyoruz. İkisinin oranı soruluyor. Eşittir. üç üzeri yediyi üç üzeri altıya bölerseniz üç kalır çarpı yedi faktöriyel ile altı faktöriyel sadeleştirirseniz yedi kalır. Sonuç yirmi bir olarak bulunur. Bir başka dizi sorusu, verilen bu dizinin kaç terimi tam sayıdır diye sormuş. O halde burada n yerine yazdığımız değerlerin diziyi tam sayı yapması lazım. Daha kolay hale getirebilmek için n artı yediyi n artı üç artı dört bölü n artı üç diyorum. Yani n artı üç bölü n artı üç artı dört bölü n artı üç diyorum. Buradan A N dizisinin diğer bir yazılım şekli bir artı dört bölü n artı üç olacaktır. Şimdi burada dördü tam bölen değerleri bulmamız lazım. dördü tam bölen değerler bir, iki ve dörttür. bir olabilmesi için eksi iki olması lazım ama pozitif doğal sayı olmadığı için eksi iki olamaz. iki olması için eksi bir olması lazım n değerinin, yine olamaz. dört olması için bir olması lazım. O halde sadece bir değeri, yani birinci terimi bunun tam sayıdır. Demek ki cevabımız bir olmalıdır. Bu sorumuzda ise verilen A N dizisinin kaç terimi pozitiftir diye sormuş. Yani on üç eksi n bölü n artı beş ifadesinin sıfırdan büyük olmasını istiyoruz. Buradan pay ve paydanın köklerini bulacak olursak n'in bir değeri on üç, paydanın kökü de eksi beş olacaktır. Sayı doğrusuna sıralayalım. Eşitsizlik çözüyoruz. Eksi beşe on üç. Tek katlı köklerimiz. İşaretimiz eksi artı eksi şeklinde olacak. Sıfırdan büyük olacağı için eksi beş ile on üç aralığı olur. Yalnız n pozitif tam sayı olduğu için birden başlayacaktır. iki, üç şeklinde on ikiye kadar değer alacaktır. Yani A bir, A iki, A on ikiye kadar terimler pozitiftir. on iki tane terimi pozitif olmuş olur. Yine bir genel terimi verilmiş dizinin kaç terimi dörtten küçüktür diye soruluyor. Genel terimimiz olan beş n artı bir bölü n artı iki ifadesinde n yerine bir değer yazdığımızda dörtten küçük olmasını istiyoruz. O halde buradan beş tane n artı bir bölü n artı iki eksi dört küçük sıfır olmalı. Payda eşitleyecek olursak beş n artı bir eksi dört n eksi sekiz bölü n artı iki küçük sıfır olmalı. Yani n eksi yedi bölü n artı iki küçük sıfır olmalı. Yine pay ve paydanın kökleri birisi yedi, birisi de eksi iki. Hemen sayı doğrusuna sıralayalım. Eksi ikiye yedi dedik.
İşaretimiz artıdan başlayacağız. Eksi artı sıfırdan küçük olduğu için bu aralığı alacağız. Yine pozitif doğal sayılar olması gerektiğinden birden başlıyoruz. altıya kadar altı tane değeri dörtten küçüktür diyoruz. A N dizisinin genel terimi verilmiş. A bir yani birinci terimi bir verilmiş, dördüncü terimi soruluyor. O halde n yerine önce iki alacak olursak A iki eşittir on iki eksi iki on bölü iki bir daha üç çarpı A bir olacaktır. Daha sonra n yerine üç alacak olursak A üç eşittir üç yazdığım zaman on iki eksi üç dokuz bölü üç bir daha dört çarpı A iki olacaktır. N yerine dört alacak olursak A dört eşittir on iki eksi dört sekiz bölü dört bir daha beş çarpı A üç olacaktır. Karşılıklı çarpacak olursak A iki çarpı A üç çarpı A dört eşittir on bölü üç çarpı dokuz bölü dört çarpı sekiz bölü beş çarpı A bir çarpı A iki çarpı A üç bulunur. Buradan A iki ile A iki sadeleşir, A üç ile A üç sadeleşir. A dört eşittir. Sadeleştirmelerimizi yapalım. beş ile onu sadeleştirdiniz iki olur. iki ile dördü sadeleştirdiniz iki kalır. Buradaki iki ile sekizi sadeleştirdiniz dört kaldı. dokuz ile üçü sadeleştirdiniz üç oldu. Yani üç kere dört on iki oldu. A birin değeri zaten birdi. on iki çarpı bir. İşlemimizin sonucu A dört on iki olarak bulunur. Dizi çeşitlerinden birisi sabit dizidir. Sabit fonksiyon gibi düşünün. Bütün terimleri birbirine eşit olan diziye biz sabit dizi diyoruz. Yani burada n yerine ne yazarsanız yazın pozitif doğal sayı olmak üzere A bir, A iki, A üç, A N hepsi birbirine eşit olur. Eğer soru şu şekilde verilmişse A N artı B bölü C N artı D şeklinde ise bunun sabit dizi olabilmesi için n'in katsayılarının oranı sabitlerin katsayıları oran, sabitlerin oranına eşit olur. Yani A bölü C eşittir B bölü D'dir. Sabit diziyle ilgili bir örnek çözecek olursak A N sabit dizisinin genel terimi verilmiş, buna göre x çarpı A X değeri kaçtır diye soruluyor. Bu ifadenin bir sabit dizi olabilmesi için n'in katsayıları oranı iki bölü bir eşit olmalı. Sabit sayıların x bölü on ikiye. Buradan x'in değeri yirmi dört olarak bulunur. X yerine yirmi dört yazacak olursak A N eşittir iki n artı yirmi dört bölü n artı on iki olur. Üst tarafı iki parantezine aldığımızda iki parantezinde n artı on iki bölü n artı on ikiden A n'in yani dizimizin genel terimini iki bulmuş oluruz. Buradan x'in değeri yirmi dörttü. yirmi dört çarpı A iki. A ikinin değeri yine iki olacaktır. yirmi dört çarpı iki olur. Sonuç kırk sekiz olarak bulunur.
Yine genel terim verilen bir dizi ve bu dizinin sabit dizi olduğu verilmiş. X artı y toplamı diye, kaçtır diye soruluyor. Bu tip ifadelerin sabit olabilmesi için içerisinde n'li ifadenin olmaması lazım. N'li ifadenin olmaması için de n'in katsayılarının ayrı ayrı hep sıfır eşit olması lazım. Buradan x artı bir eşittir sıfır ise x'in değeri eksi birdir. Y eksi bir eşittir sıfır ise y'nin değeri bir olur. Bunları yerine yazacak olursak a n eşittir sıfır çarpı n küp sıfır çarpı n, x yerine eksi bir yazdım, eksi iki, y yerine bir yazdım, eksi bir artı bir olur. Bunlar gidecektir. Buradan a n dizisi eşittir eksi iki olarak bulunur. Bana x artı y'yi soruyor. X artı y eksi bir artı birden sıfır olarak bulunur. İkinci olarak da arkadaşlar monoton dizilerden bahsedebiliriz. Genel terimi A N olan bir dizinin her eleman n artı için, her eleman pozitif doğal sayılar için eğer n'inci terimi n artı birinci teriminden küçük ise, dikkat edin dizinin terimleri artarak gidiyor. Biz bunlara monoton artan diziler diyoruz. Eğer n'inci terimi n artı birinci teriminden büyükse dizinin terimleri azalarak gidiyor demektir. Bunlara da monoton azalan diziler diyoruz. N'inci terimi n artı bir, bir n artı birinci terimine küçük veya eşitse azalmıyordur bu dizi. Yani artıyordur veya eşit olarak gidiyordur. Azalmayan dizidir bu. Aynı şekilde n'inci terimi n artı birinci terimden büyük eşitse bu da artmayan dizidir diyoruz. Eğer dizinin terimleri eşitse biraz önce bahsetmiştik. Bunlara biz sabit diziler diyoruz. Yine bu monotonlukla ilgili şöyle bir kural verecek olursak, rasyonel bir şekilde verilmiş A n artı B bölü C n artı D dizisinin paydanın kökünü inceliyorsunuz. Yani C n artı D'yi sıfır eşitleyip n'i bulduğunuzda eksi D bölü C ifadesi eğer birden büyük ise bu dizi monoton değildir diyoruz. Paydanın kökü birden büyükse dizi monoton değildir. Eğer paydanın kökü birden küçük ise dizi monotondur. Peki monoton artan mıdır, azalan mıdır? Bunu da bulmak için A ile D'yi çarpıyoruz, eksi B ile C'yi çarpıyoruz. Bu çarpımın sonucu sıfırdan büyükse monoton artan. Bu çarpımın sonucu sıfırdan küçükse monoton azalan. Bu çarpımın sonucu eşittir sıfırsa dizi sabit dizidir diyoruz. Demek ki önce paydanın kökünün birden büyük mü birden küçük mü olduğuna bakıyoruz. Birden büyükse monoton değildir diyoruz. Birden küçükse A D eksi B C'ye bakıyoruz. Eğer A D eksi B C büyük sıfırsa monoton artandır, küçük sıfırsa azalandır, eşit sıfırsa sabit dizidir diyoruz.
Bu sorumuzda aşağıdaki dizilerin monotonluk durumlarını inceleyiniz diye sormuş. A şıkkına bakacak olursak birinci terimimiz iki eksi birden bir, ikinci terimimiz üç, üçüncü terimimiz beş şeklinde terimleri artarak gidiyor. Yani biz buna monoton artandır diyoruz. B şıkkında ise birinci terimimiz bir iken ikinci terimimiz bir bölü iki, üçüncü terimimiz bir bölü üç şeklinde azalarak gidiyor. Monoton azalandır diyoruz. C şıkkına gelince birinci terimimiz n yerine bir yazdığınızda üç eksi birden iki olacak. İkinci terimimiz altı eksi birden beş olacak. Üçüncü terimimiz dokuz eksi birden sekiz olacak. Dördüncü terimimiz bakın dörde eşit olduğu zaman yirmi bir. Beşinci terimimiz yine yirmi bir. Altıncı terimimiz yine yirmi bir şeklinde devam edecek. Dikkat ederseniz bu dizi artmış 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 sonra sabit olmuş. Yani hiçbir zaman azalmamış. İşte biz bu tip dizilere azalmayan dizi diyoruz. Evet. D şıkkına gelince n yerine bir yazdığınızda eksi bir, iki yazdığınızda bir, üç yazdığınızda eksi bir, dört yazdığınızda tekrar bir oluyor. Yani bu dizi monoton değildir arkadaşlar. Evet, bir başka sorumuza bakacak olursak dizinin monotonluk durumunu inceleyin demiş. Hemen paydanın kökünü inceliyoruz. Eşittir sıfır dedik. N buradan üç bölü iki çıktı. üç bölü iki birden büyük olduğu için bu dizi monoton değil diyoruz. Yine bir başka sorumuz. Yine monotonluk durumunu inceleyeceğiz. beş n eksi ikiyi sıfıra eşitlediniz. N'in değerini iki bölü beş buldunuz. birden küçük olduğunu gördünüz. Hemen a çarpı d iki çarpı eksi iki eksi üç çarpı beş değerine bakıyoruz. Eksi dört eksi on beş eksi on dokuz olacaktır. Bu da sıfırdan küçük olduğu için monoton azalan bir dizi olduğunu görüyoruz. Bu dersimiz burada sona erdi arkadaşlar.